Nereme dokunuyorsan oram ağrıyor.
Ee? Nasıl yani? Nerene dokunuyorsan orana ağrıyor.
He.
Bir dokun bakayım. Bir, bir, nerene dokunuyorsun? Bir dokun bakayım. Mesela bu dizine bir dokun bakayım.
He.
Odumu da patlattın ya. Bir yere vurdun mu ayağını?
Yok.
Mesela kafana dokun.
He.
Allah Allah. Yok, kızarıklık yok, morarma yok. E ben şimdi dokunduğum zaman ağrıyor mu?
Yok.
Şimdi kafana hiç ağrı olmuyor mu?
Yok öyle bir şey yok.
Allah Allah. Karnına dokun.
He.
Tamam burasıydı değil mi?
He.
Var mı şimdi ağrı?
Yok.
Ya bana bak. Sana parmağını bir uzatsana bana.
He.
Ulan sen parmağını kırmışsın, parmağını.
Ne dersin?